Buyur abi.
Anladım şeyi.
Evet.
Zayıflamış. Zayıflamış benim güzelim. Bana bak, dikkat et kendine, bir şey olmasın. İşimiz var seninle. Oğlum kaç damla?
Yo, görüyorum ben.
Yeter yeter.
Şimdi gönder gitsin. Bak burada ne diyor? Güvercinin ağzından diyor günde 3 kere diyor.
Hı.
3 ile 5 diyor. Ben 2 damla bıraktım. Çünkü yakıyor bu. Hani kokusuna bakılırsa.
Aynen aynen.
Boş ver. Gitsin bir su içsin.
Şöyle şimdi
Topladı topladı. Bir iki gün daha verdik mi öyle? Toplar.
onu doyuralım arada bir de.
Ben ona şey yaptım dün. Onu yalnız içeriye koydum. Önüne de kaseyi koydum yesin.
Ben de hadi öyle yapalım.
Ha.
Gene onu içeri koyalım.
Yine yesin diye. Evet.
Ben şimdi düşündüm, bakayım yiyecek mi diye de şey yaptım. Dur. Gel. Gel babacığım gel.
Görmediler. Bir daha salla abi. Evet be, eski kalecilerden kim kaldı be? Ha. Nasıl dostlar? Oynayan oynayana.
Lan iki kutuda enerjisi basmışım. Onu da bir şey yaptık. Bunlar kenarda dur.
Evet abi gelsinler.
Zayıfladım ben.
İyi.
Tek olunca iyi. Şu beyazı tavsiye ediyorum dostlar.
Kime? Sakın ha.
İzleyenlere izleyin diye.
<laughs> He, öyle de.
<laughs> Şu beyazı beraber izleyelim dostlar.
Gelin bakayım. Vay, parmağı kırdık mı? Ne yaptık arkadaş ya? Vay anasını. Bir de bu hiç şey yok, koruma biliyor musun? Çorap gibi.
Direkt <laughs> bez.
Nasıl küt dedi var ya.
<laughs> Gördüm.
<laughs> Belki de en güzel.
<laughs> Herkes gördü galiba.
Robocop.
<laughs> Evet.
Canlı mı?
Evet.
Heyecanlı mı?
Heyecanlı. Selam dostlar, hoş geldiniz.
Normalde sabah uçumundayız ama kalkan kuş inmiyor.
Vallahi dumanlılar sabahtan beri uçuyor.
<laughs> Kalkan kuş inmiyor. O yüzden öğlen oldu.
Böyle olmaz abi, ben 7 aylıkım ya o kadar. Acıktım arkadaş. Neyse. Alçaldılar artık, inerler ya.
Evet, beyazlar inerdi. Arap'ı bilmem.
Sürü psikolojisine uyarsa inebilir.
Evet.
Ama zannetmiyorum, o seferlere başlamadı daha. Anca ısındı.
Hoppa, ne döndüler be. İyi yakaladılar rüzgarı. Beyaz fena oynuyor.
Anasına çekmiş.
Evet.
Oynasın diye uçuruyoruz zaten. Oynamadı mı para yok. Veya yem yok.
Yem yok. Takla atmayana yem yok.
Ne kadar Yılmaz Erdoğan gibi ne kadar takla o kadar yem.
Evet. Beyaz çok yemek etti bugün.
Bir torba oldu mu ya?
<laughs>
Atmacayla komşu olacağımız hiç aklıma gelmez belki ya.
Evet.
Ama iyi komşuluk yapıyor. Şimdiye kadar dümdüz geçiyor yani.
Ya benim korkum onun yavrularından.
O da farkında herhalde. Bir çift yavru alırız herhalde. <laughs>
<laughs> Burada takılsın, geleni kovalasın yeter bize.
Aynen öyle. Komşumu ellemeyin desin.
Ben ona yarım kilo et alırım her gün. En pahalısından emme. <laughs> Antrikot.
Yok ya, onlar su içmiyormuş. Kanlı et istiyorlar. Kimileri yanlış, şöyle tavuk göğsünde falan olmuyor bence.
Evet. Bütün minerali oradan alıyor.
Ona böyle ha geldi bak. Ay ulan atmaca zannettim en arkadakini. Bak beyin de nasıl bir şeydi. Algılarken göze bile yanlış şey yapabiliyor.
Göz algılarken beyne yanlış gönderiyor.
Vallahi aynen. Şeker hastalığının da belirtileri olabilir yani böyle şeyler.
Evet.
Bu ne rahatlık ya.
Onlar inecek ama ötekiler inmeyince mecburen gidiyorlar yani.
Evet.
Heh, beyaz geldi. Gelmedi.
Evet. Orada bir şey oldu orada bir şey.
Öyle mi?
Birisi ya dövüyor ya kavga ediyorlar.
İnşallah atmacadır.
<laughs> Evet dostlar, hoş geldiniz yayınımıza. Kuşlarımızı uçurduk. Şimdi ekeleri hazırlıyoruz. Onlar da yavaş yavaş teke alınacak. Ağır ağır saatlerine de biniyorlar. Merhaba Kamil kardeş, hoş geldin. Sami hoş geldin. Yani satılık kuşumuz yok şu anda. Biz daha kendimiz eğitim veriyoruz. Kendimiz görmek istiyoruz. Bunların hepsi zaten yavru ekesi. Yeni yeni tüy değiştiriyorlar. Bir yandan da eğitiyoruz yani. O yüzden dostlar şu anda çok talep var ama satılık kuşumuz hakikaten yok. Bütün kış biz de yavru aldık. Aldığımız yavruları Rana teşekkür ederiz. Aldığımız yavruları uçurup görmek istiyoruz artık. Var bir sürü dostumuz, arkadaşımızdan talep var ama inanın şu anda hiç elimizde satılık kuşumuz satılık kuşumuz yok.
Oo, İsacık geldi, İsacık.
Hoş geldin doktor.
Canlı yayınımıza hoş geldin İsa.
İyi, iyi. İsa da hoş geldi.
Bayram mübarek olsun. İyi valla. Kedi peşinde koşuyor. Bir tane orada var gri bir şey. Manyak korkmuyordu ha. Kış diyorsun, sopa aldım ben de.
Acıkmış.
Evet.
Başarısız oldu diyor.
Daha henüz satacak hiç kuşumuz yok.
Dalıyor dalıyor gel.
İleride düşünüyoruz tabii böyle bir sene falan bir yaşlarını başlarını doldursunlar. Çünkü biz de bunlardan alıp yine bir çapraz yapıp <clears throat> daha güzel kuşlar elde etmeyi umuyoruz. Ondan sonra kümesimizde, çünkü kümesimizin kapasitesi belli. Ona göre de
Dost hayatı yaşıyor.
dostlara sahiplendireceğiz inşallah. Ama hakikaten birçok dostumuz geldi bu hafta yine ziyarete, ya da yazan dostlarımız da var. Şimdilik kusura bakmayın. Çünkü bizde beyazlar olsun, dumanlılar olsun, hani yeni yeni saate bindiriyorlar. Bir arabamız var orada. Şu anda zaten o 3 saat falan devirdi. Onun üstüne yanına kuş atıyoruz. Kuşlar heveslensin, saatlensin diye. Zaten teki aldığında kendileri oyuna girecek.
Vardı öyle bir doktora.
Arka tepemizde kızmış belli biraz.
Şey yaptık.
Çat çata giriyor.
İlk tanıştık
O da şu anda ortalama 2 saattir havada.
aşağıdaydı. Burası böyle ya. Ben
Bunlar işte saatlerini doldurdukça dostlar. Oy Rana.
Üniversite arkadaşım ikinci müdürüm.
Saatlerini doldurdukça biz de bunları ağır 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 ağır. Bunlar en küçükleri şu anda. Serinin 3. jenerasyonu. Beyazları biliyorsunuz zaten. Araplar, beyaz Araplar var. Beyaz boncukların yavrusu şu maviler. Şuradaki. Diğer çikolata Arap var. Kadife Arap var şurada. O bir atmaca alan çikolatanın içerideki damızlık Arap'ın yavrusu. Onu da bekliyoruz ağır ağır. Mavi boncuklar, beyaz boncuklar var. Beyaz boncuklar bizdeki beyaz boncukların yavruları. Onlar da daha yeni yeni bakacağız. Uçmaya, bel kırmaya başladılar. Mavi boncuklar ise diğer Arapların yavruları.
Şu an şekilleri olmuyor. İş de arıyor. Gelemiyor da.
Onları da ağır ağır kaldıracağız inşallah.
Yani öyle de böyle buraya da. Oradan böyle bunu söylüyorlar.
Şu anda
Vize alsam ne? Bak belli bir şey getirebiliyorsun. Nişanlın yok. Tamam. Tamam mı? Hani şöyle gelsin görsün diye ben hani davet ediyorum. Hani herhangi bir şey yok.
Tamam, vize alırım o şekilde götürürüm. Orada sıkıntı yok. Peki o da kısıtlı. O da bile bakın 3 ay.
Orada uçuyor. Daha ne için? O bir kere gelsin uçak. Sen gideceksin 3 kere. Gelsin uçak kalsın buraları görsün hem daha iyi olur. Ama ben onu getirmeye bak. Şimdi yaz havuza gidersiniz, bunu gezersiniz, bilmem ne. Ben o kadar yaparım. Bizi alır çünkü. Çalışmayacağı için senin işin var. 7.000 lira maaşın var. Garanti veriyor.
Değil mi? Orada sıkıntı yok.
Aynen.
Bu adam işten mi kovuldu? Her Allah'ın günü burada.
Yok o öğlenlere gidiyor. Akşam çalışıyor vampir gibi.
Vampir.
benim olayım öyle öğleden sonra kardeş. <laughs>
Güneş batmadan çalışamam abi diyor.
Evet abi, güneşi batıracağım öyle çalış.
Bu hangisi lan? Bu yabani.
Erkek Arap.
Erkek değil mi? Yok.
Evet.
Boncuğunu göremedik. Kırmızı mı? Pembe ha. Evet iyi. Yani İsocuğum. Bence de senin gitmek, senin yatacak yerin sıkıntı. Onun ev var mı? Tek mi kalıyor? Ha o zaman iyi. Ben gittim mi de otelde kaldım. Sen benim masrafı seyret. Ben günlük
Yani.